Evet, Mobile Legends Bang Bang'de bildiğiniz gibi birçok yenilik geliyor. Bunlardan ilk başta direkt ekranda gördüğünüz gibi bunlardan başlayayım. Geçmeden önce dostum bir abone olur, bir de like atarsan sevindirirsin. Chip'ten sonra yine bir tane daha karakter gelecek. Bir de tabi bunun üstüne daha 127 var, 128 var. Onların da birazcık görselleri yayınlandı ama en yakın zamanda gelecek olan bu. Bu da tahminen yakına test serverına düşer. Ve bununla beraber tahminen bir oynayışlarına, skill efektlerine falan şöyle güzel bir bakarız gibime geliyor. Adı falan tam yok, bulamadım maalesef. Yani şu anda şu şekilde bir görseli var genelde. Şey tip olarak bayağı güzel gözüküyor. Sanki bir korsan havası varmışçasına güzel. Şimdi birazcık da skill efektlerine falan bakalım. Şöyle bakacak olursak zaten elindeki güzel bir mızrağı var. Gördüğüm kadarıyla mızraktır herhalde onun veya hançer mi olur? Daha doğrusu hançere daha çok benziyor. Elinde bir hançer var. Güzel bir assassin olacak gibi. Şöyle skill'lerine falan bakacak olursak tahminen şu en köşedeki skill'i adamın üstüne bir anda tıkı tık diye 3 tane şey bırakacak. Diğeri tahminen şu ortadaki skill'i bir yavaşlatma vuruyor gibi. Diğeri tahminen Q ve ulti şeklinde gidecektir. Ama Q'su o kadar uzun olması bence saçma. Gördüğünüz gibi koridordaki menzili aşırı fazla galiba bu birinci skill. Veya bir şey fırlatıyor gibi. İlginç. Veya yukarı savuruyor gibi. Yani bu şekilde tahminen bayağı manyak bir suikastçı bizi bekliyor gibi, ilerleyen zamanlarda tahminen çok daha detaylı bir biçimde bu karakteri tanıtabiliriz gibime geliyor. Şimdi geçelim diğer yeniliklere. Daha çok fazla yenilik var zaten. Gelecek bir dünya şeyin tarihi falan açıklandı. Nice Pro'cum, yani devamını dikkatlice izle. Pek anlatmaya gerek yok ama biliyorsunuz Terizla'nın skill'inin çıkmasına çok az bir vakit kaldı. 17 Nisan'da bizlerle zaten bugün 5'i, 12 gün sonra şöyle cıncık gibi bir kostüm bizlerle olacak. Tahminen ilk çıktığında 699 elmas olacaktır. %20'lik bir indirim oluyor genelde. %25 miydi? %20'dir herhalde, bilmiyorum. İlk 690 küsur bir elmas olacaktır. Oradan direkten çekeriz gibime geliyor. Uzun zamandır Terizla'ya da kostüm gelmemişti. Gayet güzel gözüken nice bir kostüm hacı. Bir de bildiğiniz gibi 6 Nisan'da sonunda Infernal, kısacası Moskov'un All-Star kostümünün marketi bu şekilde olacak. 800 parça. Diğerleri gördüğünüz gibi parçalar bu şekilde. Zaten şu Guinevere'in şu kostüm bayağı pahalı. 1600 parça. Yan tarafındaki zaten Hanabi'nin geçen seneki All-Star kostümü. Diğer bu uçuğunuz bu genelde şu Franco'nun şu Valhalla kostümü falan. Genelde zor gelenler, çoğu kişinin sordu genelde sütun kostümler geliyor mu gelmiyor mu muhabbeti falan. Bu da gördüğünüz olduğunuz gibi ikinci kısmı. Sütun kostümlerin hepsi burada. Geçen seneki All-Star kostümler yine burada olacak. Ve görmüş olduğunuz gibi diğer epic kostümler de 400 parçaya çıkartılabiliyor. Bence bu etkinlikte zaten çok böyle şey yapmanıza gerek yok. Nedir onun adı? Üst segment bir yatırmanıza. Çünkü promosyon elmaslar zaten aşırı derecede fazla. Biliyorsunuz 890 promosyon elmas zaten biriktireceğiz. Üstüne 1K'ya yakın şey verecek. Nedir onun adı? Mobile Legends kendi verecek 9 Nisan. 9 Nisan'da giriş yapmayı unutmayınız. Çok önemli bir gün. 1K promosyon elmas cidden az değil. Onlarla beraber sadece premium tedariklerine şimdi ona bakalım bir de.
Görmüş olduğunuz gibi zaten promosyon elmasları da bu şekilde. Ne zaman? 13 Nisan ve 20 Nisan. Zaten bunlardan bahsetmiştim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yan tarafta promosyon elmasları da ekstra buradan veriyor zaten. Sadece yükleme yaparak bile deli dehşet şekilde tahminen puan kasabileceğiz. Promosyon elmasları da kullandığımız için çok yüksek miktarlarda da harcama yapmamıza gerek kalmayacak. Tahminen buradan 1K elmas yatırarak harcamalarla beraber tabii ki de direkten tık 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 çekerek değil. Günlük çevirsek, promosyon elmaslara yatırsak, promosyon elmasın harcamalarını da yine şeyde yapsak, pardon bu Ejder İblisi kostümün harcamalarını da etkinlikte yapsak bence bu All-Star kostümünü rahatlıkla alabiliriz gibime geliyor. Yani öyle çok ahım şahım bir şey yapmaya gerek yok. Günlük çekeceğiz. Premium tedariklerimizi burada harcayacağız. Üstüne promosyon elmaslarımızı da burada harcadığımızda çok rahat bence bu All-Star kostümünü üstüne bu çark epiklerden de alabiliriz gibime geliyor. Abi sonuçta 2K'ya yakın bir promosyon elması olacak. 2K bir etkinliğe basınca artık versin bir zahmet değil mi? Evet, şimdi bildiğiniz gibi en önemli şeylerden bir tanesine gelelim. Kof'un bildiğiniz gibi 3 tane kostümü geliyordu. Nedir o? Birincisi bu gördüğünüz gibi. İkincisi ise direkten bu sarı saçlı abimiz. Ve üçüncüsü de bu kostüm. 3 tanesi ne zaman gelecek? Abi tarihleri açıklandı. 24'ünde ayında bizimle olacak. Yani 21 gün sonra Kof'un yeni serisi geliyor. Nice yani, çok güzel, aşırı güzel bir şey bence. Bakalım promosyon elmasları nasıl olacakmış, hemen onlara da bakalım. Beni ilgilendiren kısmı o. Netice ben buraya cayır cayır elmas basacak değilim. Evet, promosyon elmasları da şu şekilde gördüğünüz gibi iki tane promosyon elması olacak. Bir tanesinde 27 Nisan'da bizimle, diğeri de Mayıs 11'de. 250 elmas yükleme ve harcama görevleri var. Şu anda böyle, ilerleyen zamanlarda belki değişebilir. Yani çok basmaya gerek yok. Yani sadece bu promosyon elmaslara dahi çoğu zaman çıkabiliyor. İnşallah bu sefer ilk 10'da verecekleri Kof kostümünü değiştirirler. Yeni bir tane daha böyle free ve güzel bir biçimde Kof kostümü alabiliriz. Yoksa gördüğünüz gibi benim yapacağım da belli. 250'şerden 500 elmas yatırıp deneyeceğim almayı. Yoksa hani gidip de bu hayvan gibi buraya elmas basacak halim yok. Güzel kostümler ama pahalı. Hani tahminen o etkinlikte birazcık elmaslarınıza ve paranıza birazcık eziyet etmiş olursunuz. Bu gördüğünüz gibi Johnson'ın epik kostümü. Ben bunu çok uzun zamandır görmemiştim. Bu videoda hatta gördüm dedim ki böyle bir kostümüm vardı Johnson'ın. Çünkü oyunlarda neredeyse hiç denk gelmiyordu bu kostüm. Market kısmına baktım, bir baktım. Aa, bu arada deneme kartı varmış. Denedim. Çok güzel bir kostümü. Ne zaman gelecek? Bu şanslı kutu etkinliği var. 24 Nisan'da orada olacakmış. Tahminen yüksek miktarda bir elmas harcamamız gerekir. 3000 küsur. Harcar mıyım? Harcamam. Sadece şansımı denerim. Olursa olur, olmazsa olmaz yine. Yani zaten öyle çok fazla elmas harcayan biri değilim. Son bir yılda sadece etkinliklerin bir şeylerine girdim. Birazcık da kendim aldım. 500 küsur kostüm birikti. Yani öyle absürt derecede elmas yatırmaya ben hiçbir zaman gerek duymadım.
Şimdi geriye kaldı bildiğiniz gibi Helcurt'un revamp'ı var. Ne zaman bizlerle olacak? 24 Nisan'da. Yani Nisan ayı cidden böyle bayağı dolu bir ay olacak bizim için. Güzel bir revamp bizlere bekliyor. Tabi bununla beraber yıldız üyelikleri ve kostümleri de gelecektir. Şimdi ise en <laughs> bombalarından biri, en çok sevdiğim şeylerden biri. Bu arada bende var. Ama şey söyleyeyim, yani yıldız üyelik kısmına 1 Mayıs'ta Lesley'in Şahin Göz kostümü olması lazımdı bu hatırladığım kadarıyla. Direkten markette olacak. Lesley severlere haberiniz olsun. Çok güzel bir kostüm. Efektleri falan gayet güzel bir kostüm bu arada. Değişmesi zaten şarttı artık. Bu yıldız üyelik marketi artık bir tık da olsa bu şekilde olacak. Çok güzel kostüm. Yani şimdiden harcamayın derim. Çünkü Lesley'in bu kostümü cidden diğer kostümlere göre bir tık daha böyle nice, yani güzel efektleri var. Bu arada Nolan karakterine Mayıs ayında bildiğiniz gibi ne geliyor? Starlight kostümü gelecek. Bu arada Mobile Legends Bang Bang'in en bomba şeylerinden bir tanesi de bu Alpha karakterine kolektör skin geliyor. Ne zaman? 4 Mayıs'ta bu bizlerle olacak bu kostüm. Kostüme bakacak olursak cidden çok güzel gözüküyor. Şu şey direkten zaten oyun giriş ekranındaki şeyin resmine falan bakacak olursak. Nice hocam, yine 3504K civarında bir harcama yaparak alabilirsiniz. Zaten biliyorsunuz kolektör skinlerin klasik, klasik bir alım şekli var. İlk gün 16 tane, diğer günler birer tane tık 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 çekilerek alınabiliyor. Şansınıza göre erken veya geç çıkabiliyor. Pahalı kostümler abi. Alır mıyım? Almam. Pahalı. Ve Killa'da gelecek olan diğer bir kostüm 899 elmasa ne zaman? Mayıs 2024'te bizlerle olacakmış. Şöyle bakacak olursak kostüme bence pek yakışmaz gibime geliyor. Yani Killa'da böyle bir kostüm <laughs> sanmıyorum. Çok böyle şey gözüküyor, kötü gözüküyor bana göre. Şimdi gelelim tabii ki de en bomba kısımlardan bir tanesine abi. Bitiyorum Exorcist kostümlerine ya. Şu efektleri falan zaten beni benden alıyor. Şöyle gördüğünüz gibi geliş tarihi direkten 18 Mayıs'ta bizlerle olacakmış. Nisan ve Mayıs aylarında cidden güzel harcamalar yapacağız. Tabii ki de en uygun elmasın adresi belli abi. PLAYSELL'den gelerek elmaslarınızı alabilirsiniz. Cidden bakabilirsiniz. Piyasadaki en uygun elmaslar burada. Tabii ki de sizler için de bol bol çekilişlerimiz var. Giriş ekranı falan bu şekilde gözükecek. 4 tane kostüm. Zaten arkadaki ikisini ben çıkartmıştım. Bir tanesini parçayla, diğerini de çekerek çıkartmıştım. O aralar bayağı cevşenliydim. Şimdilerde çıkar mı bilmiyorum. İnşallah şu Hayabusa ve Granger'dan birer tanesini biletlerden almaya çalışırım. Daha fazlasını harcar mıyım bilmiyorum. Belki son anlarda çok az bir parça kalırsa orada bir harcama yaparım. Yoksa yine sadece biletlerle idare ederim. Şimdi bilet kısmına bir bakalım. Bilet kısmı nasılmış? Tabi zaten şunları da göstermemek olmaz. Normalde 50 elmas, onlusu 450 elmas. Belki şuna birazcık indirim gelebilir. Bilmiyorum gelir mi? Gelirse güzel olur. İlk onluyu oradan çekebiliriz. Şunu da 25 elmasa günlük tek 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 tahminen oradan çekeriz gibime geliyor. Premium tedarikleri şöyle söyleyeyim. Biri 25 Mayıs'ta, diğeri 8 Haziran'da bizlerle olacak. Yine 250 elmas harcama ve yükleme görevleriyle.
Bizlerle olacak. Yine çok fazla elmas harcamaya gerek yok. Sadece günlükler, premium tedariklerle rahat bir tanesini alabilirsiniz gibime geliyor. Abi kostümler için hiçbir zaman kasmaya gerek yok. Ne kadar kasarsanız o kostüm sizden o derece kaçıyor cidden. Yavaş yavaş alırsanız zaten cidden çarınız, daha doğrusu hesabınız gitgide fulleniyor. Sadece promosyon elmaslarla yeterli oluyor bence. Ve çoğu kişinin genelde şu Amon'a beklediği kostüm vardı. Epic kostüm 899 elmasla bizlerle olacak. Ne zaman çıkacağı tam olarak belli değil. Görünümü bu biçimde gayet serseri bir tipi var. <laughs> Ama onun normalde asil bir görünüşü vardı bence. Bu kostüm birazcık daha revize edilir gibi geliyor. Şimdi bu Haziran ayındaki yıldız kostümlere bakacağız. Kostümlere diyorum çünkü getirilmesi planlanıyor bunlar. Tam olaraktan getirilecek değil. Bunlardan herhangi biri gelir tahminen. İlk başta gördüğünüz gibi Xavier'a bir tane şey düşünülüyor. Star üyelik kostümü düşünülüyor. June, yani Haziran ayında yine getirilmesi planlanan diğer bir yıldız üyelik. Bence Helcurt'unki getirilir. Neden? Revamp'tan sonra artık bu kostüm kaç aylardır bahsediliyordu. Bir zahmet getirsinler artık. Bence Haziran ayından daha da öne çekmeleri lazım. Diğer bir Star üyelik kostümü yine planlanan kostümler arasında. O da Julian'ın kostümü. Bu da çok uzun zamandır böyle her şey açıklanmış, skill efektleri açıklanmış kostümlerden bir tanesi. Ama hala gelmedi. İnşallah Haziran. Daha doğrusu hepsini sıkıştırmışlar. Aylara yaymaları lazım. Yayarlar diye düşünüyorum. Bu da renklendirmesi. Abi zaten bu kadar şey varken, Star üyelik kostüm varken bunları gidip şeyleri getirmeleri bence saçma. Nedir onun adı? Başka karakterleri getirmeleri. Hazır zaten bu karakterlerde kostüm yokken getiriversinler. Nisan ayında zaten şey çıkacak. Nedir onun adı? Helcurt'un revamp'ı gelecek. Mayıs ayında direkten ver gitsin abi. Ne yapacaksın diğer Star üyeliğini? Gördüğünüz gibi zaten şey var. Helcurt'un Star üyeliği de gayet nice yani güzel. Diğer şeylerden bir tanesi Valentina'nın MCL kostümü 2024'te çıkacak olan. Haziran'da bizlerle olacak ve kostümün böyle şöyle dizaynına bakacak olursak bayağı cafcaflı. Bence Valentina'nın o asil tarafına pek uymamış gibime geliyor ama sizin düşünceleriniz nedir? Aşağıda belirtirseniz sevinirim. Yine Haziran ayında gelecek olan diğer bir kostümümüz Kadita'ya. Kadita oynayan bayağı insan var. Düzgün bir kostüm de yoktu bu arada Kadita'nın. Şöyle güzel bir Creed kostüm gelecek. Haziran ayında bizlerle olacak. Nice. Abi Saint Seiya bir geldi bir gitti. Sonra bir baktık ortalıkta görünmedi resmen. Ama Mobile Legends dedi ki en sonunda bir kez daha getireyim. Haziran ayında <laughs> gözüküyor yine etkinlik. Tabii ki de bunların tarihleri değişebilir. Kesin tarihler değil. Mobile Legends bildiğiniz gibi ilerleyen tarihleri değiştirebiliyor. Bazen gelecek etkinlik çok daha sonraya aktarılabiliyor. O bakımdan geliş tarihi şu anlık Haziran 2024 olarak gözüküyor. Bu arada bunların kostümleri, hele şu altın kostümleri çok çok iyi gözüküyordu. Skill efektleri falan. Ben çoğununkini falan almıştım o ara diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Ama kostüm efektleri falan gayet güzel bir seri.
Eminim bu seride çoğunuz bekliyordur gibime geliyor. Jujutsu Kaisen serisi. Abi zaten şeyi anlatmaya gerek yok bile. Şuradaki baştan 3. adını unuttum şu anda, kusura bakmayın. Onu zaten skill efektlerini anlatmaya bile gerek yoktu. Adam yukarıdan fil çıkartıyor, böyle şey atıyor, kartal falan atıyordu. Çok manyak kostüm efektleri falan vardı. İnşallah gelir, bu sefer almaya hedeflediğim kostüm tahminen o olurdu. Şu anda adını unuttum. Tekrardan kusura bakmayınız. Yine Haziran 2024 olarak gözüküyor ama tahminen yine o da değişme imkanı yüksek. Çünkü bu kadar etkinlik sadece Haziran'da gelmez. Sadece tahminen göstermişler. Gelirse de güzel olur. Bence serpiştirirler ya araya. Gelmesi tahminen bu şekilde gelebilir mi? Gelmez. Bence gelmez. Sadece serpiştirirler araya. Ama bu yıl içinde geleceği planlanıyor. Haziran olmaz, Temmuz olur abi tahminen. Birazcık tarihlerinde oynama gerçekleşir. Evet, bir de son olarak ben Ruby'yi çok sevdiğim için şöyle bir survey kostümü planlanıyor. O da ne zaman? Yine Haziran <laughs> 2024. Haziran Temmuz artık. Neyse. Yeni gelecek olanların tamam bu şekildeydi. Etkinlikler bu şekildeydi. Cidden Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz ayları bayağı güzel etkinlikler bizleri bekliyor. Dediğim gibi arkadaşlar çok fazla elmas yatırmanıza gerek yok. Bence sadece premium tedarikler veya çok fazla istiyorsanız günlük çevirmelerle minimum miktarda harcayabilirsiniz. Şu anki bildiğiniz gibi 1K elmasın maliyeti bile 200 küsür lira. Birazcık fazla, o bakımdan gerek yok. Sadece ne yaparız? 250 elmas, 250 elmas atarız. Premium tedariklerimizi çekeriz, geçeriz. Sadece tabii ki de arada birazcık fazla harcamalar olabiliyor. Onlar da yapacak bir şey yok. Neticede oyun bu. Zevk. Zevk için harcamayacaksak ne için harcayacağız değil mi? Arada böyle küçük küçük fazlalıklar olabilir ama genel anlamda çok fazla bence basmayınız. Premium tedarikler çoğumuz için bence yeterli olacaktır. Yeni gelen etkinlikler, revamplar bu şekildeydi. Premium tedarikler de bu şekilde. Herkese iyi günler, iyi oyunlar. Kendinize iyi bakınız. Sayonara.